Hop. Hadi bir intro yapın. Ben videoya girdim.
Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. <laughs> Evet.
Merhaba arkadaşlar. Burak Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Burak Minecraft'ta kal. Benim ismim Burak değil mi?
İyi başlatıyorum.
Başlat, seni bekliyorsun.
Başlat.
Bu ne lan?
Burak oyundaydı, ne izlerdim be?
Korku gecesi hard.
Ne oluyor lan?
Bu ne oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Oğlum ben hala ana ekrandayım.
Deneme.
Allah Allah. Oha ne oluyor lan? Canavara bak.
Oha!
Ne oluyor?
Oy.
Oyun içinde konuşuyor.
Ne oluyor lan? Bir dakika. Neredesiniz?
Hemen hemen hemen. Hemen.
Neredesiniz?
Alo. Ha buradayım.
Canavar nerede?
Arkana bak. Arkana bak. Arkana bak. Kim lan?
Oğlum canavarı nasıl gördünüz lan oyunun başında?
Yusuf.
Excuse me.
Yap bir
Bu ne? This thing doesn't want us to rescue. Bir dakika, bu kafasında radyo mu var?
Gençlik olmuş lan.
Hadi gel gel gidelim.
Ha.
Miraç abi nerede? Gel dayı gel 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 şimdi bak. Ben burayı ezbere biliyorum, tamam mı? Buradan böyle geliyoruz.
Ha.
Buradan böyle geliyoruz.
Hmm.
Gel.
Hmm.
Buradan böyle gelmiyoruz.
Hmm.
Buradan böyle gelmiyoruz.
Aynen.
Gel.
Hmm. Hmm. Sonra nereye
Buradan da gelmiyoruz. Sen biliyor musun diye test ettim.
Ha.
Gel gel gel.
Biliyorum.
Gel oradan da değil gel.
Bilmiyorum.
Buradan böyle dönüyoruz.
Buradan buradan. Neredesin oğlum?
Nasıl oradan ya? Nasıl oradan ya?
Ha, aynen.
Oradan mıymış?
Gel oğlum buradan. Ha bak aha.
Ve ben sen biliyor musun diye test ettim.
Dedim ben.
Oğlum manyak mısın ya? Ben bilmeyecek insan mıyım lan?
Ha öyle mi oldu? Evet.
Oğlum benim elimdekini nasıl aldın lan?
Ben gider atto. <laughs>
Miraç abi nerede?
Bilmiyorum ki o <laughs> öldü mü lan acaba? Bence ölmüş olabilir o.
<laughs> Aga ikimiz kaldık demek ki. Gel. Nightmare mı? Nightmare değil mi? La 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 la.
Haydi normal. Ölürse ölmüş oluyor. Şu an bizi izliyor olabilir mesela.
Abi izliyorsan bir işaret gönder. Işıkları mışıkları kapatıp aç.
Bize bir işaret var.
Aslında çok komik olurdu lan öyle bir şey olsa. Gel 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 gel.
Olur evet.
Şimdi. Sen beni mi takip ediyorsun?
Buradan bence ya.
Bence de oradan. Hadi gidelim.
Evet.
En kötü ne olabilir ki? Yani böyle gitsek.
Neredesin lan?
Excuse me. Excuse me. Excuse me hocam. Excuse me hocam. Kart göster. Kart göster. FBI. FBI. Kart göster. Kart göster. Kart göster. Kart gösterene kadar darlayacağım. Kart gösterene kadar darlayacağım. İşte böyle. Burası çok güzel. Kendi etrafımıza dönüp dolaşıyoruz gibi geliyor.
Bana da öyle geliyor.
Abi bir dakika, Doğukan abi ölmüş olamaz ki.
Ha şurada kapı vardı lan.
Bizsiz anahtarı açamaz oğlum, nasıl ölecek?
Öldü. Ha ölmemiş zaten. Tabda ismi çizili oluyordu. Ha geldik lan.
Burayı biliyorsun değil mi?
Ananı satayım.
Bekle. Anı. <laughs>
E,
Bekle, şimdi Siren Head var burada. Nightmare modu değil mi?
hayır hayır normal.
Heh, güzel. Doğukan abi hala yukarıda o zaman.
Oklar nerede lan? Hı.
Gel gel, okların yerini biliyorum ben.
Biz girsek bir şey olur mu?
Yalnız ileride canavar büyük ihtimalle. Işıklar yanıp söndü orada. Gel gel. Gel gel, oklar orada değil, gel.
Waluigi!
Doğukan abi.
Düştüm.
Ha Waluigi.
Ha.
Gelin şimdi.
Waluigi geldim. Düştüm
Oklar bu tarafta,
Hadi gidelim.
şeyden aşağı.
gelin. Herhalde yani. Yani ben en son oynadığımda buralardaydı. İyi hatırlamıyor. Aha buldum.
Ha burada burada gel.
Hadi o şeyi hiç görmeden oyunu bitirelim.
Niye staminamız acız?
Bir şey olmaz abi burada.
Abi nasıl olmayacak? Bilmiyor musun burada Siren Head var? Siren Head miydi gerçi?
Yok yok yalan o.
Var var, ben gördüm burada.
Waluigi.
Aa, hiç görmeden bitirdik la. Gelin bari canavara bakalım. Gelin. Gelmeyin, tamam.
<laughs>
Buraya girince ne oluyor? Olmuyormuş. Bait odası galiba. Aha!
Waluigi.
Meşhur excuse me.
Excuse me.
Excuse me.
Excuse me.
Burada Sanity Lose başlıyor da. Şimdi. Nasıl çağıracağız bunu? Gelsene.
Yok.
Burada araba vardı değil mi burada ya? Ha araba yapacak. Burada yok.
Araba üst katta değil mi ya?
Vallahi. Yok la araba buradaydı ya.
Bak ne? Hop, Alman motorları niye kimse almıyor abi? İster misin? İster misin?
Excuse me. Şu Furkan mı? Şuradaki Furkan değil.
Abi odur bence. Abi başta gel. O. Aa.
Ha arabalar buradaydı ya. Yok burada değil.
Abi sıkstırdın Furkan bizi. Furkan gel be. Furkan gel mi?
Burada yok ki bir şey.
Furkan gelir misin? Al şunu eline abi. Al şunu eline al. Bak bunu eline al, bu elinde gez. Elin boş gezme.
Excuse me.
Okay.
Excuse me. Aa, Miraç abi. Doğan abi. Doğan abi gel. Doğan abi gel. Doğan abi gel. Bende bir tane daha bak. Şimdi gelin bir şey arıyoruz. Ne arıyoruz?
Asansöre binmeyecek miydik ya?
Bineceğiz de bir kod lazım.
Ya şey lazım burada. Araba renkleri vardı ya. Oraya nereden gidiyoruz?
Orası üst katta değil mi ya?
Kırmızı kapı.
Bu ne?
Oradan geldik.
Buradan geri gitsek.
Bu musun? Yok bu değil. Kim çağırdı lan beni? Ha,
Excuse me.
Bura.
ha burada. Neydi lan? Yeşil, kırmızı, mavi, mavi.
İki kırmızı, iki mavi, bir kırmızı, bir yeşil.
Girin hocam.
Allahu Ekber.
Excuse me.
Simsiyah bir gecenin öfkesiydi sözleri. Hayat kırmadan anlatayım.
O neydi lan?
Aha.
Let's go.
Geldi bizim bölümümüz.
Excuse me.
Aha. Geldi. Excuse
Excuse me. Excuse me bra. You're excused. And I'm not your bra. Abi şu flash'ı kapat. Kendi gölgemden korkuyorum. Gözünü seveyim ya.
Oh.
Abi yapma bak, zaten bizim gölgemizdeki bir şey gelecek.
Excuse. Şinanay minanay
Excuse me.
Aha.
şina şina şina.
Orada.
Auda, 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 auda.
Lan gerizekalı. Lan.
<laughs> Aha anahtar.
Al, anahtardan bir tanesini daha ben aldım.
Aldım.
Anahtarlar koltuğuyla. Ananı geliyor.
Geliyor geliyor. <laughs> İçeri kapıyı aç.
Gir.
<laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum?
Tamam yaz. Saldır önüne. Atıl.
Orada hala.
Atıl.
Orada hala. Aa, kapıyı niye kapatıyorsun?
Ben kaçarak.
<laughs> Lan kapıyı aç. <laughs> Yardım et. Geliyor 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 geliyor. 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 Abi ne yapıyorsun? Ayıp ya.
Furkan.
Ayıp yaptınız ya. Abi ayıp ama ya. Ayıp denen bir şey.
Backrooms must be made. Adamı hapsettik Furkan.
O kim? O kim? Oradaki kim? Oradaki.
Adamı hapsettik Furkan.
<laughs> Karma. Karma.
Ananı satayım.
Karma diyoruz buna. Buna karma diyoruz.
Furkan iki anahtar da orada. İki tane excuse me var orada yalnız.
Tek mi kaldı?
<laughs>
Ben iki tane canavar olduğunu bilmiyordum hazır. Lan.
Abi bir şey. Abi sana biraz zor oldu gibi ama.
Öyle oldu.
<laughs> Furkan gelsin. Furkan gelsin de bir anda çıktı, ben de geçim.
İki tane mi anahtar buldun?
Ha, 3 oldu.
Biz ölünce tekrar spawnlandılar o zaman herhalde.
3 tane buldum.
Olabilir.
Abi yok ya.
Sen görmedin.
Bura
Oğlum ben excuse me'yi feda ettim azıcık orada hapsetmek için de birden fazla excuse me varmış.
Biz mi? Abi bir tık.
Excuse.
ne kaldı ya?
Ben kahkaha attım orada ya.
Ben de fena gülüyorum. Baktım sana doğru böyle kapıdan. Açtım kapıyı, buyur abi dedim ki çıktım ben dışarı. <laughs> Çok iyi hazır.
Abi
Furkan yapamazsan kimse seni suçlamıyor. Biz birbirimizi öldürdük sayılır. <laughs>
Abi sen beni öldürdün. Ben sayılmıyorum, pardon.
Olsun. Ben sana gülmekten kaçmadım ama. Baktım bana doğru geliyor, hiç kaçmaya çalışmadım hazır.
Nerede? Görüyor.
Ney nerede? Canavar mı? Biz sağ üçüncü boyuttan görüyoruz seni.
Hayır ya anahtar.
Üç boyut.
Abi sen onu Furkan sandın ama bak kayda bakarım.
Yok, anahtarı görmüyorum. Evet. Ama daha sonra kaçmadım da gördükten sonra. Hem bekledim de seni hapsettikten sonra olduğum yerde bekledim yani.
Anahtar yok ya.
Furkan 3 tane anahtar lazım değil mi zaten?
Hayır bir tane, son bir tane kaldı. Nerede?
Bizim öldüğümüz, bizim düşürdüğümüz anahtarlar olmasın lazım.
Yok, biz anahtar düşürmedik.
Yok.
Burada ölmedik biz.
Burada
Biz anahtar düşürmedik.
Ben bakmadım senin
yoktu değil mi?
O anahtar genel envantere gidiyor.
cesedine.
Büyük ihtimalle. Çünkü benim envanterimde yoktu. O anahtar genel envantere gidiyor olabilir.
Ha. Perhaps. Al o zaman şeyler ne oluyor? Aldığın içecekler, ışıklar falan ne oluyor? Bak bizim ceset orada. Orada iki tane excuse me var.
Onlar yere düşüyor.
Biri hapis ama.
Onlar kişisel envanterde. Aha. Furkan.
Bak bir tanesi açık, bir tanesi binanın içinde.
Furkan koş. Furkan koş. Aa bir dakika dur. Harbiden onun içine mi duruyor?
Ha, evet, bir tanesi içeride hala kısıtlı. Ama diğerini çekiyor galiba oradaki. Çünkü direkt koşmaya başladı bana uzaktan o. Anahtar yok değil mi orada? Işık falan var sadece.
Enektar yok. Enektar yok. Işığı al.
Gördü seni, gördü seni, gördü seni, gördü seni, gördü seni.
Yardım et. Yardım et.
Abi kalmadı ya. Nerede anahtar? Başka oda
Furkan, istiyorsan savaşarak vefat et.
İlerlerde var oda galiba. Var mı?
I don't know. Dene.
Sen Türk askerisin.
Enerjini doldur.
Savaşın gücünü göster.
<laughs> Okay.
Yardım et.
Yarısı oyun içindeki chatten konuşalım abi. Böyle bütün korku şeyini kaybediyor Furkan için.
Abi sesimi duyuyor musun?
İleride oda var galiba.
Şimdi. Alo.
Alo.
Alo. <laughs> Abi. Onun konuşmalarını biz oyundan duyuyorduk ya zaten.
Doğru doğru doğru. Doğru.
Ya bu nerede?
Doğru unuttum biraz.
Ha bak geliyor. Yardım et. <laughs>
Abi ya. Atmosferik olması lazım çünkü. Bizi duyarsa sürekli atmosferik olmaz. Çıplak ağzım, excuse me'ler.
Artık kendilerini saklamaya da çalışmıyor. Aa, zor.
Ananı satayım.
İki tane adam öldüler. Geliyor mu excuse me, geliyor.
Oda yok burada.
Öldü. Öldü Furkan.
Bırak beni.
Ha ölmeyecek ölmeyecek, şey takıldı.
Aa, sona.
Son saniye. Son saniye. Harbiden son saniye. Burada anahtar bulamayacak ki sonuçta.
Hı?
Bir dolap var. Yok.
Aha.
Ha buldu. Buldu. Holy shit.
Allah'ın belası anahtarı buldum.
Holy shit ağzını kırayım. Adam tek başına bitirecek.
Ya bir dahaki odaya geçince bölüm bitirelim de.
Bakalım.
Ben az bir lavaboya gideyim.
Olur olur.
Ya çünkü konuşmayı tutturmamı gerekiyor. Yoksa olmuyor. Yani her türlü konuşmam gerekiyor yoksa video sıkıcı oluyor. Mesela geçen videolarda öyle.
Gelme, gelme, gelme.
Ya bence o kadar sıkıcı olmaz zaten.
Ne oldu lan? Ha?
Ağzını kırayım. 3 milyon insana izlemeyecek. Biz aramızdakinden izledik az çok.
Anladım.
Çok sıkıcı olmaz yani.
Ben herkese content yapıyorum.
Biz bizim için.
Herkese content yapıyorum ya.
Soruyor zaten. I mean sure. Ha. Hepsini aynı anda açmak gerekmiyor değil mi? Yok. Adam yaptı. Hadi çıkalım yukarı.
Alo. Durun be.
Allah'ın belası anahtar.
Az bir bölümü bitireceğim.
Helal.
Bana bakın. Bana bakın, bölümü bitireceğim. Arkadaşlar. Çok güzel bir bölüm çektik.
Bir dakika gel.
Yağız lavaboya gidip gelecek.
Abi onu bölüm sonuna öyle girmeyeydik be.